Kaleye git. Oo, hey.
Nasıl oldu? Ares'i
Valorant'ta Ares oynayarak maç kazanmak yapsın. <laughs>
bayağıdır bekliyorum. Şimdi oraya gideceğiz. Neler yaptılar hiç bilmiyorum. Bana da spoiler vermiyorlar. Sen duydun galiba bir şeyler.
Ben bir şeyler gördüm.
Ne gördün?
Aşağıdan kapısına baktım, örtünü böyle kaldırıp.
Aa! Ayaz'dan beri hiç video çekmiyorum. Bu ilk videom. Çok heyecanlıyım. Ares'i çok özledim. Ne olur bana geri dönsün. Neredeyse üç aydır üzerinde uğraşılıyor Ares'in. Bebeğimi göremiyorum. Size de hiç göstermedim biliyorsunuz. Çünkü tam bitmeden Ares'i göstermek istemedim.
Oğlum Ares bu değil mi? Bindi değil mi?
O yüzden hadi gidelim. Bu geldiğimiz araç da şov.
Değil değil, bu Vito gibi bir şey ya.
Arkadaşlar artık bütün hayatımız lüks.
Değil, bu Vito gibi bir şey ya.
Işıkları aç.
Onun kü.
Sağ masa. Şimdi başka.
Bizde de var, çatı ışıkları aç.
Aa.
Baba gibi hisseden bir insana döndüm iyice. Yaşlanıyorum, yemin ediyorum yaşlanıyorum. Bu genç nesil büyüdükçe ben yaşlanıyorum. Hanimiş hanimiş yapma.
<laughs> Baba yapma baba.
Masaj modu.
Delirdi amına.
Şımartılıyoruz.
<laughs> Bu hayat bana fazla.
Bu hayat bize fazla.
Arabanın kendinden şeyi var ya.
Ben Sivaslıyım.
Ben de Adanalıyım. Bir Adanalı ve bir Sivaslı Ankara'ya savaş makinesi almaya geldiler.
Tableti var.
Şimdi Ankara olduğumuza göre Ankara'nın nesi başı? Arabada biraz önce şartladı bu, bu
Yapabileceğini size bir
Araba nerede araba?
girdi mi Ares? Oraya ben geldim diyor.
Ya.
Enes her defasında sporda seni
Yap.
Oy.
geçeceğim Mustafa abi diyerek
Abi şimdi ben hep spor yapıyorum. Çok iyi yapıyorum ama sen daha iyi yapıyorsun.
vurabilirsin.
Yok abi.
Vallahi vur.
Ben büyüklerime el kaldırmam.
<laughs>
<laughs> Merhaba, nasılsın?
Merhaba. İyiyim.
Bak benim daha uzun bir...
Bir, bir tane daha var. Gel abi.
Gel gel buraya gel.
Gel abi.
Erkek kardeşimi görmeyeli o kadar zaman oldu ki videolarda artık kadraja sığmıyoruz.
Evet. Bu da
Aynı kadrajda benden daha uzun çocuk.
Ah!
Ben çok
Enes'in fakir hali lan. Far Farkında mısın? Yemin ediyorum.
Happy Wheels çeken Enes.
<laughs> Yemin ediyorum. Pati daha masaj koltuğu alamıyor. Adamın arabasında masaj koltuğu var. Sağ ol Batur Alp. Batur Alp çok teşekkür ederim. Sağ ol kardeşim.
Bak Enes'in Batur Alp herhalde bu.
Allah. <laughs>
küçük hissediyorum kendimi ya.
abi siz ikiniz gidin buradan.
Herkesin boyu çok uzun.
İkiniz buradan gidin, moralimiz bozuldu.
Enes'in kardeşi mi bu?
Biz.
Yanında geçelim abi.
Ha?
O kardeşiydi biliyorsun değil mi?
Ha?
Ali abi, Ali abi sen kendimi çok iyi hissettiriyorsun bana.
Teşekkür ederim.
Bu arada Ali abi çok şıksın.
Kimsede de maske yok ya.
Yo yo maske bu şey ko- koronadan önce.
<laughs> Öyle mi?
Buradan sana ayakkabılardan
Ya.
Şu bizim Tofaş'ta aynı para falan olabilir ha.
Ay.
Vallahi Tofaş'la aynı.
Muhtemelen.
Şurası sadece olabilir.
başlayalım.
Orası değil, lastik hariç abi.
Ben
Sadece jant mı?
Oğlum biz niye direkt Ankara'ya götürmedik arabayı?
gold detayına
Mustafa abilerle yapmadık.
Mustafa abiyle.
G M G.
İşte G M G garaj.
Oğlum G M G alır mı bizim arabayı oraya ya?
Alır, niye aramasın?
Rıza hoş geldin.
Güzel video bu arada.
bayılıyorum. Zengin ve havalı gösteriyor bence. Metalı da biliyorsunuz ama bunda daha yani bu dev gibi bir araç olduğu için abi açtıkça ben
Sarılı jant. Sarı jant.
Enes şey diye bunu aldı herhalde. Yolda ağaç kökü falan gelirse ezip geçsin ama.
Olabilir. Oğlum biz de bir tane şundan alak bizim Tofaş'a ya.
Aa, bizim Tofaş jantları yazsana bak.
Sarı Tofaş.
Tofaş jantı yaz.
Bakayım var mı güzel? Tofaş jantları komple.
Tabii.
Aa.
Ya güzel yok ki.
Bir şey üç numaradaki ikoniktir.
Şu. Ya Hayır hayır bizim bir tarzımıza uygun.
He, ikonik.
Tofaş modifiye Tofaş, Tofaş modifiye jant yaz. Modifiye yapılmış jantlar var bak. Çok güzel jant var bak.
Nerede?
Bak biraz aşağı in, biraz aşağı in. Kırmızı bir jant. Bir, o kadar değil, o kadar değil lan, o kadar değil, yukarı. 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 Bir tık daha yukarı. Bak şu sol, sol üstüne bak. Sol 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 tam sol. Bak biraz sağ, biraz sağ. Biraz aşağı.
Ya masaj mı yaptırıyor?
Onu sağ, onu sağ, onu sağ.
Bu.
O o bak tıkla.
Aşağı aşağı biraz daha aşağı. Tam oraya.
Vay! Oğlum hayır hayır. Perdişlerle ben bir Serdar abi arıyorum.
Jant vardır benim.
Yo yo hayatımı sikecek artık adam. Serdar abiyi bir daha aramayacağım ya. Evet. Tamam bir izleyelim ya, dur bir dakika.
Şuradan bir tane alalım. İnşallah sök.
Aa, Tugay Gök.
Pazar- Ne oldu lan?
Plaka Tugay Gök.
Aa, bir şey. Abi açtıkça ben heyecanlanıyorum.
Plaka Tugay Gök.
Şuradan bir tane alalım.
Ha siktir!
Amına koyayım Tugay ne kadar verdin lan?
Buyurun arkadaşlar.
Oh.
Tugay Bey'in yeni videosu hazır. Tugay Bey'in yeni videosu hazır.
Ha siktir.
İnşallah sök.
Aa, bir şey diyeceğim. Böyle bir şey yok.
Böyle bir şey yok.
Ne var lan, bize ne gösteriyor?
Oğlum gel bir bak, sen görebilecek misin bak. İçerisi parlıyor, ne yaptınız abi? Bu yoktu en son.
Lan oğlum.
Bunu Enes'in Aventus ailesi bize güzel bir kıyak çekerek yıldız tavanı yaptı.
Aventus ailesine
Abi açsanıza şunu ya.
Ve bunu sağlarken tabii ki biz de boş durmadık. Gel bakalım. Tavanın güzelken dışını neden güzelleştirmeyelim demedik. Artık böyle yeter ya, ben sıkılmaya başladım.
Ha?
Açayım mı?
Açma, ben heyecanlandım, dur. Videoyu on saniyene durduruyorum çünkü bu videoya beğeni patlaması istiyorum.
Anasının- Tamam.
Arabayı birazdan göreceksiniz.
Tamam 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 attım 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 attım.
iki, bir.
Bu arada arkadaşlar.
Ya, wow, devam devam ya devam aksın ya.
Bu arada arkadaşlar.
Ha, aksın aksın ya.
Ya.
Atanas Hristov teşekkür ederim bağışın için.
Ya, abi, Bırak.
Eyüp, Emre Arda.
Aç aç.
Teşekkür ederim.
Video ya.
Aç aç
Şunu
Sağ olun. Eyvallah.
Gitsin ya. Aç şunu. Aç şunu. Ak gitsin ya.
Lan aç!
Hem story gitmiş mi?
Kendimi izleyeceğim bebe.
B B arkadaşlar.
Tamam tamam.
B B.
İzliyorum
Videoyu devam ettirir misiniz?
Hadi Allah'a emanet.
İzleyelim.
Çato Bey, Çato Bey biz yukarıda izleyelim buyurun Çato Bey.
Hadi. Bir dakika bir şeye bakacağım. Hummer iki ne H iki miydi bu? Nere? Hummer iki miydi?
Gel üst doğru.
H iki ne kadar?
H iki.
Bir şey değil.
bin yedi yüz. İyiymiş lan.
Oğlum bir şey değil ya bu.
Bir şey diyeyim mi? Çok iyi fiyat ya.
Oyuncak amına bu.
Değil değil.
Değil oğlum, kocaman lan işte.
Değil o.
Dur bakalım.
Güzel mi?
Anasının
Güzel mi? Söylesene çocuk. <laughs> Abi güzel mi?
on numara.
Gel bakalım abi gel. Elini.
Evet bir alkış. Evet bir alkış. Bu arada bu yayının sponsoru olan kimse yok.
Bir skorda.
Siyah zengin gösterecek.
Hummer iki mi bu?
Kimin bu? Media Markt.
Aha!
Aa,
Tamam.
<laughs>
Tamam.
aa.
Hallettik hallettik.
Tamam biz onu bağladık. Biz onu bağladık.
Hallettik.
Tamam.
Hallettik. Bu bir de boş.
Bozuk parayla Hummer almak.
Adam hiçbir info girmemiş. Nasıl şey yapmazlar diyor.
Gerek duymamış abi.
Bu eski model bu arada. Bu iki bin dört model.
Oğlum bu bir de iki bin dört model.
Hummer'ın eskisi pahalı ki zaten. Hummer'ın eskisi pahalı.
Bir de onun
Mesela bir tane Hummer H bir vardı bir tane. doksan model miydi neydi? Dur bulursam atayım.
şundan alsın. H üç var. altı yüz lira.
Hummer neydi ya?
H üç.
E kadarmış lan bu. Oğlum çok iyi ya.
Bak bak.
iki milyon ne demek ya?
Bir şey mi? H bir H bir çok daha iyi bak. H bire bak.
At bakayım. On oyun ağzıymış kardeşim.
Onun
Bu ne?
Oğlum araba çok güzel değil mi? doksan altı model. Ananı sikim içine bak. Oha!
Hummer'ın eskisi makbul zaten.
Baba bu ne? Chat. Ne bu? Oğlum biz de Hummer H iki alıp şunlardan alıp yeni arabam Hummer H iki
Bir şey mi? Eski hali daha iyiymiş.
yok be oğlum.
Kırm kırmızıyken çok iyiymiş.
Muhteşem olmuş bak.
Yazılarımız gördüğün gibi H iki H iki. Buradan ince bir ene, detay kattık kardeşim.
Yine detay falan. Havalı bir.
Farlarımızı bir güzel.
Oo!
Her renk var mı abi?
Biz G T A'da yapamıyoruz bunu ya.
Bunda?
yedi tane rengimiz var.
Ah.
Parçalar gelmiş onlar erken gelmiş.
Sen kendi rengini kendin seç.
Oğlum istediğim rengi verebiliyorum falan. Bu böyle bir şey var mı?
Bak şurada şöyle ufak.
Dur, parti modu. Bunu abi çekeceksin acar kendini böyle kuytu bir köşesine. Yakacaksın farları, parti yapacaksın orada kendi başına. Hayır dur, babam var arkada.
Yani vizyona bak.
Müzikliyle beraber.
Baba sen beğendin mi?
Harika olmuş, eline sağlık.
Bir saniye.
Asiktir.
Renkli far.
Oğlum bu değil ya.
Ha.
<laughs> Bu değil, bu değil.
O o o ya.
<laughs>
O o o.
Araç için renkli far. Biz yapamıyoruz mu ya?
B M W mi?
Ha. Hayır lan şey Tofaşka. Bizde oğlum Honda Civic ne güzel oluyormuş lan böyle. Almadık mı bir Honda Civic?
üç yüz doksan ucuz mu ha?
Ab Ablam alıyor ondan.
Sıfır mı onunla?
Allah alıyor mu?
Sana söylemedi mi? üç yüz milyar.
üç yüz doksan çok iyi.
Onun ne avradını ya.
Aa, şuna bak. Ayaz klimi oynuyor. Tavanda renkleri istediğimiz gibi değişiyor.
Amanım double tape, double tape ya. bin lira ona mı yükseldi ya?
Bak bak parti. Ben şu an çok şımardım. Kendime gelemedim. Mert'e bak nasıl bakıyor.
Yıldızlar çok iyi.
Bir şey diyeceğim abi.
Vallahi herif hak ediyor ya.
Bu aracın dışı şıktı.
Daha iyilerini hak ediyorsun.
Daha şık olmuş ama içi çok kötüydü. Şu an içi muhteşem olmuş. Yani böyle eski bir araç olduğu için Hummer H ikiler içi çok kötü oluyor. Çünkü eski bir araç. iki bin yirmi bir model bir Hummer görüyorsunuz ve Türkiye'de bunu göremezsiniz kolay kolay.
Kaç para harcamıştır buna?
Yok yani. Yeni model bu seviyede bir Hummer yok.
Orayı bir goldladık.
Şuna bak. Burayı bile gold yapmışlar.
üç yüzü dört yüzü var ha bence.
Bayıldım ya. Gerçekten bayıldım.
Amına koyayım, modifiyesi benim B M W kadar tutuyor ya.
Abi.
Ha?
Abi. Tugay Scirocco'yu satmış. H etiketi almak için Honda almış.
<laughs> Plakada E B Enes Batur.
Ha.
Nasıl? Arkası nasıl?
İkinci arabam Honda diye hatırlıyorum.
Arkası daha rahat. Böyle uyurken yıldızları izleyebilirim ben.
Bu aracın teybi yoktu. Çalışmıyordu. Radyo göremiyordum ben. <laughs> Müzik dinleyemiyordum. Şimdi iki K Ayaz izleyebiliyoruz.
Ayaklarını bastığın yere bak bakalım ne yazıyor oralarda bak.
Paspasa Ares yaz.
Oy.
Veriyorum.
Bir şey bizim Tofaş da bunun sesini verebiliyor ha. Ya vallahi bizim Tofaş da böyle ses veriyor.
Evet evet vereceğiz.
Asıl olaya geldik. Ses sistemi. Bakalım şimdi açtım müziği. Ver coşkuyu. Ares'in özelliği uçak kaldırıyormuşsunuz hissiyatı veriyor. Şunu bak şöyle çekiyorsun. Uçak kalkıyor sanki, anladın mı?
Oh siktir ya.
Ben gidiyorum savaşa.
İyi.
Hazır mısın?
Hazırım komutanım.
Sosyetik bir savaş aracı bu aslında.
Hazırım komutanım. O zaman böyle yapayım.
Sosyetik savaş.
Hazırım komutanım.
Fark etmez hangi kanaldan attım ya.
Hayır oğlum, biz sosyetenin düşmanıyız.
Enes, caddelerde seni görmek güzel.
Efendim abi. Teşekkür ederim, elinize sağlık. Sağ ol. Biz savaşa gidiyoruz abi Nişantaşı'na.
Önce savaşma, her zaman barışla beraber devam edelim.
Oğlum çok iyi ya.
<laughs> Seni görenler kıskanacak, emin ol. Özellikle akşamları çok renkli bir aracın olacak. Bu güzel klibinden ötürü kutluyoruz kardeşim.
Ya. Abi çok teşekkür ederim. Ayaz pastası.
Piçler. Ben Tofaş'ı aldım, niye bana pasta vermediniz?
Abi şarkı, şarkı çıkart yapalım.
La Ayaz pastası Ayaz. Ne, ne yapalım sana pasta ya? Ayaz pastası, şarkı pastası o.
Yazık. Tamam şarkım çıksın konuşacağız size.
Baksana. Duygulandıkça duygulanıyorum bugün. Ağlamayacağım, hayır.
Buyurun. Pastaya güzel, ağzının tadı kaçmadan uzun güzel kliplerin olsun.
Şuradan.
Başarın daim olsun diyoruz kardeşim.
Teşekkür ederim abi. Hepimizin darısı başına diyoruz. Afiyet G M G.
Afiyet olsun. Şeker kullanmayanlar.
Speedy yan hesap, teşekkür ederim kanka.
Ananı
Chat nasip olur mu be? Ha?
Şerim araba çok iyi be. Bir tek sarı bana olmamış gibi geldi o.
Bence sarı beta'dan dolayı olmuş ya.
Sarı siyah olmuş ya.
Sarı siyah güzel. Ananı sikeyim.
Ay şu an çok heyecanlıyım. Savaş aracı Ares'i bayağı bir süredir bekliyordum çünkü yapımı uzun sürdü.
Oğlum hayat aslında böyle bir şeymiş.
Ne?
Ben yaşadığım hayat sanıyordum.
Ne alaka oğlum?
Ne bileyim, hayat böyle bir şey.
Böyle çevredeki arabalar minicik gözüküyor. Çünkü bizim araba çok yüksek ve tank gibi öyle. Harbi bir savaş aracı zaten. Hummer ilk çıktığında birinci versiyonu H bir savaş aracı olarak üretilmiş. H iki de onun bir altı. Savaşamaz ama yine de istesen savaşırsın. Çocuklar çekilin, Ares geliyor çocuklar. Am! Oğlum öndeki arabayı yiyecek gibi.
Oğlum bu...
Clio'yu göremiyorum. Clio'nun arkasında bir canavar duruyor.
<laughs>
Bu arabayla gidip o ağaç takla attığın ağaca gidelim mi? Aynı şekilde geç bakayım ne olacak.
Of çok çok üzücü ya. O kaza yaptım ağacın orada. Bir insan daha kaza yapmış. Sonra ağacı sökmüşler ama. Yani çok kötü.
Aa, sökmüşler mi?
Sonda sökmüşler yani. Kötü.
Oğlum o ağaca ben de çarpıyorum ha.
Yani keşke yaşanmasaydı böyle bir şey.
Çatı hatırlıyor musun?
<laughs> Evet. Ay, hatırlıyorum hatırlıyorum.
Oğlum o ağaca ben de çarpıyorum ya.
Hatta dedik ya, abuna Enes haklıymış dedik orada dedik ki Enes haklıymış.
Harbi Enes haklıymış ya. Çok kötü oğlum. Ben de giriyordum o ağaca yani. Orası bir de düzeltilmiş haliydi. Çok tehlikeli. Harbi
Ya
Yok lan
tehlikeli.
ağacı haklı bulan arkadaşlar ne oldu?
aynıydı.
Bak bir kişinin daha hayatı riske girdi.
Ya ağaç, ağaç haklı ya haksız olamaz. O bir ağaç zaten yani. <laughs> Bel <laughs> Ağaç haklı.
Ağaç haklı diyenler vardı Twitter'da, ben gördüm.
Tabii ki tavanımız da açılıyor. Bakın tavan ne?
Çarpsak güzel prim olurdu ha.
Aa ne güzel, çok iyi, çok iyi.
Enes Batur'un çarptığı ağaca çarptı.
Ankara! Veli Gökçek! Aa, aa! Lan yapma yapma yapma!
Sıkıştırıyorum. Yapma.
Lan sıkışacağım, harbi sıkışacağım. Ben böyle kaldım. Olarak. Abi oyun oynuyor orada ya.
Gene oynuyor ya.
Abi oyun oynuyor orada ya.
Oha!
Ya bir, bir
Siktir. yüz lira mı?
Oha!
Abi bir şey söyleyeyim mi bir de?
anda duruyor, bir anda devam
Ha?
Bu muhtemelen kilometrede iki lira falan yakıyordur.
Tabii canım bu şey biz, bizim oradan Caner'lere giderken benzin biter. Oradan bir daha alırız. Geri dönerken bir daha biter.
ediyor. Ben anlamadım.
Baksana bir kaç litre?
Devam ediyor ya. Durup
Kaç litre geri gel.
doksan iki litre.
durup devam ediyor. Devam ediyor ya. Durup durup devam ediyor.
Al para.
doksan beş litre.
Ne oldu? Hani iddiaya girmiştik.
Olsun, sen, sen yine bana para ver.
yüz litre falandır o zaman.
Kaybeden ödüyormuş.
Hepsini mi? Hadi
Hepsini ödüyormuş.
Kaç tuttu?
ödeyelim.
Tamam sen öde gel o zaman hadi.
Tamam ben ödeyeceğim.
Kaç tuttu lan?
Tamam.
Şş, karışma bende.
altı yüz seksen.
Şimdi ben Mert'e kartımı verdim.
Değil, daha fazla tuttu.
Benim kartımı da ödeyecek.
doksan iki litredeyken öyleydi.
Ben ne kazandım burada? <laughs> Abi fotoğraf çektim.
Oğlum bu arabayla ben, ben de görsem Enes'i dur derim. Enes sonra çekeriz biz seni şunu bir çektireyim.
Bu arada Instagram'a muhteşem ötesi bir fotoğraf attım Ares'le ilgili. Şu an spoilerını görüyorsunuz zaten. Instagram'a
Merak ettim amına. Dur bakalım. Ananı ki. Buna bassam bir şey çıkar mı acaba ekrana? Dur bakalım.
Bir, bir çıkabilir bir kanlı bir büyük bir hayır hayır.
Yan sayfada bas. Yan sayfada bas. Lan basma!
Numara çıkar, bir şey çıkar, yapma.
Ben güveniyorum.
Lan sana basacaklar.
Ben güveniyorum. Ananı avradını. Bu ne oğlum?
Tövbe. Tövbe aga vallahi tövbe yani.
Enes Batur yazıp o fotoğrafı beğenelim arkadaşlar. Ares'in gücünü gösterelim. Onu da beğenelim lütfen. Şimdi yan koltuğa geçtim. Babam korkunç bakışlarıyla sürüyor Hummer'ı. <laughs> Çok korkutucu bakan bir adam. Araba büyük olduğu için içerisinde oynayıp gezebiliyorum tabii.
Bu arabada ne videolar geliyor.
Al kamerayı.
Bak Enes bu arabada ne videosu atıyorsa Tofaş'ta aynısını atıyoruz, tamam mı? Bak ne attı? Ertesi gün Tofaş'ta aynısını atıyoruz. Chat şahitsiniz. Oo güzel. <laughs> Güzel güzel. Enes bununla ne yaptı? Amına koyayım, Enes bununla yaptıklarını biz bununla nasıl yaparız ya?
Hacim olarak biraz sıkıntı yaşayabiliriz yani.
Enes bununla arabaların üstünden geçecek.
Abi
Biz ne yapacağız? Oyuncak arabanın mı üstünden geçeceğiz?
sıkışarak biraz. Sıkışarak.
Evet.
Makul.
Ya bizimki küçük ya. Tofaş küçük bizimki.
Geliyorum.
Aklıma nasıl bir fak... Mükemmel bir fakir geldi aklıma.
Ne? Oğlum ne oluyor?
A Audi R S alacağız.
Uçak bizim evden geçti. Ha?
Audi R S alacağız. Yeni araba R S diye video çekeceğiz.
Ha?
Ama Audi R S kelime şakası yapacağız. Oradan etiket açmış.
O siktir.
Audi R S.
Çok pahalı abi.
Alışveriş. elli lira.
elli lira iyi ya. elli lira iyi.
<laughs>
Lan çok güzel lan araba.
Araba çok güzel oğlum Ares.
Anasını Caner aynı arabadan alalım daha ucuz amına koyayım. Geri zekalı.
Ama isim koyamayız. İsim koyamayız ama.
Lan arabanın ismini arı... Tamam Tofaş'ın ismini Kares koyacağım.
<laughs> Aris, Aris koyalım biz.
Avis.
R X.
Beni